Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir lav kek yapacağız. Tadına, dokusuna ve kokusuna bayılacağınız harika bir kek. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lav kekimizi yapmak için öncelikle 100 gram bitter çikolatayı parçalayarak bir kasenin içerisine koyuyoruz. Üzerine 40 gram tereyağı ekliyoruz. Benmari usulü ya da mikrodalgada eritiyoruz. Erittikten sonra soğuyana kadar diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Fansız fırınımızı 200 derecede açıyoruz. Ayrı bir kasenin içerisine 1 adet yumurta kırıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Yumurta ve şeker beyazlayana kadar, köpük köpük olana kadar karıştırdık. Şimdi diğer malzemeleri ekleyerek devam ediyoruz. 1 çay kaşığı vanilya özü ya da yarım paket vanilin ekliyoruz. Eritip ılıttığımız çikolatalı tereyağı karışımını yumurtalı karışımın üzerine ekliyoruz. Eğer çikolatalı karışım çok sıcak olursa yumurtayı pişirecektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Çok az tuz ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam aldıktan sonra bir elek yardımıyla üzerine 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unu da ekledikten sonra içerisinde topak kalmayana kadar son kez karıştırıyoruz. Kek harcımızın kıvamı bu şekilde, ne çok sıvı ne çok katı. Bu şekilde akışkan bir kıvamı olacak. Kalıba yerleştirmeden önce kolay çıkması açısından kalıbı tereyağı ile yağladım. Üzerine kek harcını döküyoruz. Benim kalıplarımda tam 3 adet lav kek çıktı. Şimdi lav kekimizi tam 10 dakika boyunca 200 derecede pişiriyoruz. 10 dakika sonra fırından çıkarıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğumadan da servis edebilirsiniz. Soğumadan servis ettiğinizde içi daha sıvı bir şekilde akacaktır. Yaklaşık 1 saat kekin soğumasını bekledikten sonra servis tabağına aldım. Şimdi sizlerle birlikte iç kıvamına da bakalım. Bir bıçak yardımıyla lav kekimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Dilerseniz üzerine pudra şekeri serperek ya da dondurmayla ya da meyvelerle de servis edebilirsiniz. İç kıvamı gerçekten gördüğünüz gibi harika, akışkan, tatlı krizlerinize birebir. Muhteşem bir lezzeti var. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.